2 milyon 250 bin kişi emekli olacak. Prim ödeme gün sayısı, sigortalılık süresi şartlarını karşılamak koşuluyla tabii. Cumhurbaşkanı'nın EYT açıklamasının ardından, dün akşamki açıklamanın ardından bu sabah emekliliğini hesaplatmak isteyenler SGK'ya koştu.
Çünkü başvuruların başlamadığını, bunun için bekliyorsanız hiç burada beklemeyin diyor. Öte yandan ellerinde borçlanmaya ilişkin kağıtlar var. O borçlanma, işte askerlik borçlanması, doğum borçlanması gibi o borçlanmalara ilişkin o başvuru kağıdını dışarıdan biz size dağıtalım, burada beklemeyin. Herhangi bir postaneden de gönderebilirsiniz. Burada da işlem yapılıyor ama çok yoğunluk var. Bu nedenle herhangi bir postaneden de gönderebilirsiniz. Sadece bu başvuru için burada saatlerce beklemenize gerek yok ifadeleri kullanılıyor oldu ama detaylar hala net değil. Yasa teklifinde o detayların tamamına sahip olacağız. Dolayısıyla kafalarda bazı soru işaretleri var. O soru işaretlerini de gelip SGK kurumlarına sormak istiyorlar ama işte tüm bunlar bir araya gelince sistem aksamaya başlıyor. Sistem aksamaya başlayınca da kuyruk uzadıkça uzuyor. Şimdi bu yoğunluk tabii ki artık başvurular başladı denemiyor. Çünkü önce bir yasa teklifi mecliste kabul edilmesi, resmi gazetede yayınlanması ve ardından da başvuru şartları netleşince başlayacak. Ama bu yoğunluk o zaman da olacak. Bu nedenle bir takım önlemler alındı. Mesela E-Devlet üzerinden başvuruların yapılabilmesine yönelik bir altyapı hazır hale getirildi. Bu kapsamda sunucu kapasiteleri arttırıldı. Bilgi işlem altyapısının güçlendirilmesine yönelik adımlar atıldı ve
Öncelikle şunu diyorlar, daha yasalaşmadı bu düzenleme. Dolayısıyla başvurular alınmıyor. Lütfen başvuru için, emeklilik başvuruları için şimdi gelmeyin. Ne deniyor orada açıklamada? Diyor ki pek çok vatandaşımız gerek E-Devlet gerekse doğrudan başvuru yoluyla kurumumuzdan aylık talebinde bulunmaktadır. Konuya ilişkin kanun yürürlüğe girmeden yapılan bu taleplere istinaden kurumumuzca aylık bağlama işlemi yapılması yasal olarak mümkün değildir. İlgili düzenleme yürürlüğe girdikten sonra kurumumuzdan aylık talebinde bulunulması halinde aylık bağlama işlemleri en kısa sürede sonuçlandırılacaktır. Yani bugün
EYT olarak bilinen bu düzenleme uzun ve kapsamlı bir çalışmanın ardından nihai halini almıştır.
Müjdeyi Cumhurbaşkanı Erdoğan bu açıklamasıyla verdi. Heyecanlı bekleyiş son buldu. EYT'de yaş kriteri getirilmedi. 2 milyon 250 bin kişiye emeklilik yolu göründü.
Yaklaşık 2 milyon 250 bin vatandaşımız da emekli olma hakkına kavuşuyor.
Emeklilik hakkının kullanılması hususunda herhangi bir yaş sınırı uygulanmayacaktır.
Aşırı yoğunluk üzerine Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı devreye girdi. Bu işlemlerin E-Devlet üzerinden de yapılabileceğinin anlatıldığı bir video paylaşıldı.
Türkiye Gov.tr adresi üzerinden E-Devlet sistemine giriş yapılır. Arama kısmına aylık, emekli, gelir kelimelerinden herhangi biri yazılarak ekrana gelen gelir aylık ödenek talep belgesinin verilmesi bağlantısına tıklanır. Gelen ekranda yeni başvuru tıklanır. Tahsis talep türü olarak yaşlılık aylığı seçilir. SSK kapsamında aylık talep ediyorsanız 4A SSK, Bağkur kapsamında aylık talep ediyorsanız 4B Bağkur seçilir. Ve altta yer alan başvur butonu tıklanır. TC kimlik numarası ve ad soyad bilgileri ekrana otomatik olarak gelecektir. Maaş ödemesinin yapılacağı banka seçilerek açıklama kısmına bankanın talep edilen şubesi yazılır. İletişim bilgileri kısmında cep telefonu numarası başına 0 eklenmeden yazılmalıdır. E-posta adresi de eklenebilir. Adres bölümünde ikametgah bilgisi ekrana otomatik olarak gelecektir. Tebliğin farklı bir adrese gönderilmesinin talep edilmesi halinde farklı adres kısmına yeni adres yazılmalıdır. Yazılmış olan yeni adresin il ve ilçe kısımlarının da doldurulması gerekmektedir. Bağkur, emekli sandığı, banka sandığı veya yurt dışından aylık alınması durumunda aylık alıyor mu kutucuğunda yer alan evet ya da hayır seçeneklerinden herhangi birinin mutlaka işaretlenmesi gerekmektedir. İleri butonu ile bir sonraki sayfaya geçiş yapılarak başvur kutucuğu tıklandığında başvuru Sosyal Güvenlik Kurumu'na gönderilecektir.
Volkan Zeybek!
Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati ekonomide 2023'ün yol haritasını anlattı. İşverenlerin EYT sonrası oluşacak kıdem tazminatı yüküne yönelik kefalet paketi hazırlıklarının sürdüğünü söyledi.
İşverenlerin emeklilikte yaşa takılanlar sonrası karşılaşacağı kıdem tazminatı yüküne finansman sağlayacaklarını söyledi. Hazine destekli kefalet paketinin hazırlık süreci devam ediyor dedi.
Volkan Zeybek!